Merhaba, bugün sizlerle birlikte Vestel Televizyonda 3.6.2 sürümünde sizlere USB ile kanal nasıl eklenir onu göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi USB'mi takacağım. Bir saniye. Evet, geldi USB. Açalım uydu ayarlarını. Evet, satcoDX indiriliyor. Evet, yüklendi arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi, bir saniye. Telif yemeden hemen kapatalım şunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bütün kanal listesini yükledik. Analog kanallar da buradaymış da bu uydu kanallar da Test Moda Servis Çarşı'dan gelen kanallar bunlar. Bunlar da gelmiş. Gördüğünüz gibi bütün kanallar geri geldi. Bana en son kaç tane kanal? Göre konuda. 563 tane kanal geri yüklenmiş. Analog yok. Radyolara bakılırsa yani böyle fazla gelmiş biraz. Metin kanalı hiç yok zaten. Şifreli kanalları bir kontrol edelim. Az bir şey gelmiş yani. Şifresizlere bakalım. Şifresizler zaten çoktur. Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Size kanal USB ile kanal nasıl yüklenir onu da tanıttım arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.